Şehit Piyade Sözleşmeli Er Cebrail Dündar sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan sekizde Mardin ili Kızıltepe ilçesinde doğmuştur. yirmi üç Aralık iki bin yirmi üçte Irak Kuzeyi Pençe-Kilit Harekat Bölgesi bin yedi yüz elli dört rakımlı tepe ve bin yedi yüz kırk rakımlı tepeye eş zamanlı olarak bölücü terör örgütü mensupları tarafından gerçekleştirilen
Aziz şehitlerimizin huzurunda ellerimizi açarak sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, vatanımız için, mukaddesatımız için şehadet şerbeti içen aziz şehitlerimizin şehadetlerini kabul eyle. Makamlarını cennet eyle. Ya Rabbi, düşman şebekeleri dinimize, mukaddesatımıza, milletimize düşman olan bütün terör şebekelerini Kahhar ismi şerifinle kahreyle. Güvenlik güçlerimizi her daim mansur ve muzaffer eyle. Her türlü beladan, musibetlerden onları ve aziz milletimizi muhafaza eyle. Şehitlerimize haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Bütün şehitlerimizin ruhları için, özellikle huzurunda bulunduğumuz şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.